Geldiniz Hesaplı Ürün takipçilerim. BİM Aktüel 15 Mart resmi kataloğunda hangi ürünlerde indirimler neler var? Hadi tek tek inceleyelim. Öncesinde kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi aktif etmeyi unutmayın. Molenna'dan çift kişilik lastikli çarşaf 160'a 200 cm ölçülerinde fiyatı 159 lira. Casilda Home'dan ikili yastık alezi 50'ye 70 cm ölçülerinde fiyatı 99 lira. Casilda Home'dan kapuçoneli tüylü ikili banyo paspas seti fiyatı 265 lira. Farklı renk seçeneklerinde masa örtüsü 140'a 210 cm ölçülerinde fiyatı 89 lira. %100 pamuk 30'a 50 cm ölçülerinde el havlusu fiyatı 24 lira 50 kuruş. Öğrenmeyen'den üçlü ip çeşitleri Dora, Tanja, Kristal, Star, Favori, Atlas. Her birinin fiyatı 57 lira 50 kuruş. Yine Öğren Bayan'dan üçlü Angora, Kitty Baby, Favori Baby ip çeşitleri her birinin fiyatı 67 lira 50 kuruş. Berlin'den ikili düdüklü tencere 3,5 ve 7 litreli fiyatı 799 lira. Venenta'dan 9 parçalı kahvaltı seti fiyatı 399 lira. Glass in Love'dan altılı cam çerezlik seti fiyatı 159 lira. Glass in Love'dan 300 ml'lik bombeli bardak fiyatı 69 lira. Natural Love'dan bambu çerçeveli cam kesme tahtası fiyatı 159 lira. Natural Love'dan bambu sunum ürünleri her birinin fiyatı 139 lira. Fanus kapaklı pasta ve kek saklama taşıma kabı fiyatı 79 lira. Farklı renk seçeneklerinde kepçe ve kaşık altlığı fiyatı 12 lira 50 kuruş. Okyanus Home'dan 3 litrelik dikdörtgen saklama kabı fiyatı 37 lira 50 kuruş. 3 farklı seçenekli porsiyonel askı çeşitleri her birinin fiyatı 22 lira 50 kuruş. Üçlü plastik kulplu batya seti fiyatı 47 lira 50 kuruş. Çok amaçlı organizer sepetler geliyor fiyatı 49 lira 50 kuruş. Okyanus Home'dan dikdörtgen saklama kabı fiyatı 47 lira 50 kuruş. 28'e 36 santim ölçülerinde silikon bulaşık matı iki farklı renk seçeneğiyle fiyatı 39 lira 50 kuruş. Okyanus Home'dan farklı renk seçeneklerinde beşli banyo seti geliyor fiyatı 229 lira. Temizlik seti geliyor fiyatı 129 lira. Arnika'dan 750 volt gücünde 3 yıl garantili elektrikli süpürge fiyatı 2699 lira. Fakir'den dörtlü çeyiz paketi fiyatı 3999 lira. Pepper'dan 5 yıl garantili şarjlı süpürge fiyatı 3999 lira. 3 kapaklı metal ayakkabı dolabı da olacak. Fiyatı 1199 lira. Relax'tan 2 litreli 12 saat sıcak ve soğuk tutma özelliğine sahip çelik termos fiyatı 349 lira. Kiwi'den 2 yıl garantili buz başlıklı IPL lazer epilasyon cihazı fiyatı 2099 lira. Hisar'dan 30 parçadan oluşan çatal kaşık bıçak takımı fiyatı 1399 lira. Güral Porselen'den 48 parçadan oluşan yemek takımı fiyatı 2349 lira. Kütahya'dan 12 parçadan oluşan fincan takımı fiyatı 279 lira. 42'ye 27 santim ölçülerinde oval tepsi fiyatı 219 lira. Pirge'den paslanmaz çelik dilimleme bıçağı fiyatı 199 lira. Yine Pirge'den şef bıçağı fiyatı 229 lira. Hisar'dan paslanmaz çelik çaydanlık fiyatı 699 lira. Hisar'dan çelik tencere 22 santim ölçülerinde fiyatı 579 lira. Çelik karnıyarık tenceresi 24 santim ölçülerinde fiyatı 599 lira. Emsan'dan alüminyum ezme derin tencere 24 santim ölçülerinde fiyatı 579 lira. Emsan'dan ezme sahan 18 santim ölçülerinde fiyatı 249 lira.
Emsan'dan karnıyarık tenceresi 26 cm ölçülerinde fiyatı 599 lira. Emsan'dan ezme tava 26 cm ölçülerinde fiyatı 349 lira. Rakle'den üçlü ayaklı meşrubat bardağı fiyatı 159 lira. Yine Rakle'den üçlü altın nemli su bardağı fiyatı 119 lira. Kaşmir'den 120-180 ölçülerinde halı fiyatı 769 lira. Molnena'dan %100 pamuk çift kişilik nevresim takımı fiyatı 729 lira. Sarar'dan çift kişilik battaniye fiyatı 219 lira. Yine Sarar'dan tek kişilik battaniye fiyatı 179 lira. Karma renk ve desenlerde viskonlu çift kişilik yatak örtüsü seti fiyatı 379 lira. Molnena'dan karinkalı yastık kılıfı 50-70 santim ölçülerinde 2 adet fiyatı 95 lira. Molnena'dan çift kişilik kırınkıllı yorgan fiyatı 559 lira. Casilda Home'dan yatak alezi çift kişilik fiyatı 195 lira. Yine Casilda Home'dan yatak alezi tek kişilik fiyatı 149 lira. Molnena'dan %100 pamuk tek kişilik lastikli çarşaf fiyatı 109 lira. %100 pamuk Molnena'dan çift kişilik lastikli çarşaf fiyatı 159 lira. 140'a 270 santim ölçülerinde süet fon perde fiyatı 329 lira. 145'e 250 santim ölçülerinde tül perde fiyatı 89 lira. BİM Aktüel resmi kataloğunda hesaplı ürünlerin sonuna geldik. Bir sonraki hesaplı ürün kataloğunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.